Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün bayağıdır video çekmedim, haberiniz vardır herhalde. Şimdi Minecraft videosu çekeceğim. Bir dakika, ben bunu bir daha gösterme dememiş miydim? Vallahi ben bunu şeyden önce videodan önce bir daha göstermeye basıp devam ete basmıştım. Ama hareket etmiyor. Gelecek misin artık? Bir sorun oldu, ben hemen düzeltip geliyorum. Ha, olmamış, tamam. Üstünden tamam. Arkadaşlar ben bir yanlışlık sonucunda Steve'e dönüştüm. Alex'e dönüştüm. Tamam, şimdi geri Steve'e dönüşebilirim. Steve oldu değil mi? Yani Steve oldu. Bu arkadaşlar bu en son sürümlerden bir tabletime yükleyebildim. Bir de size çok iyi bir haberim var. Bana yeni, yeni tablet alınacak. Bundan sonra artık daha kaliteli videolar gelecek. Yani 720p, 480p, yani 720 piksel, 480 piksel videolar gelebilir. Bir şey diyeyim mi? Normalde oynayacağım lan. Bu arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hayatta kalma, hayatta kalma 2, hayatta kalma 3 diye yaparım ben. Ama arkadaşlar bana primci diyen, primci değilim ben bir kere. Herkes çekiyor. Herkes çekiyor yani. Bir de bana primci derlerse artık şey olacak. Video dünyası. Bir tane bonus sandık kesinlikle almayacağım. Hile falan demenizi istemiyorum. Arkadaşlar özür dilerim, şunu yapmak zorundayım bir dakika. Bu işi açacağım. Sadece envanteri korusunu açacağım. Çok özür dilerim ama gerçekten açmak zorundayım. Üye bu kas bunu operatör yapalım. Bir şey atalım.
Yok ya, atmayalım abi. Direkt girelim ya. Hadi arkadaşlar. Orada prim kesinlikle demeyin. Yani Ömer Selim çekti. Sonra Yusuf çekti. Yusuf Ahmet Taş kanalı çekti. Sonra Melih Arslan kanalı çekti. Niye ben çekemiyorum? Onlara primci dediniz mi hiç? Onları izleyen arkadaşlar varsa yani onlara primci demiyorsunuz, bana mı primci diyorsunuz gerçekten? Kesinlikle primci demeyin. Bu arada size spoiler vereceğim. Kesinlikle bu sezon bitmeden bir video gelecek. Brawl Stars'ta bu sezon bitmeden bir video gelecek. Ama ne videosu olduğunu kesinlikle anlamışsınızdır zaten. Brawl Pass sezon bitmeden önce dediğime göre ne dediğimi anlamışsınızdır herhalde. O yapacağım şey yarın yapmaya başlayacağım. Sonra o gün bitiremezsem ondan sonraki gün bitiririm. Sonra öbür sezona geçtikçe onu da devam ederim. Daha büyük video olur. Belki iki video bile sığdırabilirim ha. İyi fikir ha. Güzel fikir. Arkadaşlar ben siz açılırken beklesem mi? Yoksa acaba durdurup da hem videonun zamanını yemeyip hem de sizi sıkmasam mı? Ben durdurayım da arkadaşlar. Sonra bu yüklenince geleyim. Geldim. O kadar çok bekledim ki arkadaşlar. Ne kadar çok bekledim. Siz, ya siz bilirsiniz ya siz anlarsınız işte, ya siz ne siz anlarsınız ne ben söyleyebilirim yani. 10-15 dakika falan bekledim. Ya şaka mı yapıyorsun ya? 3 tane ağaç toplayalım da bir ev yapalım. O kadar büyük bir ev yapmama gerek yok yani. Benim bir şeyim var. Bir dünyam var. Evin yüksekliği 6 blok. Herhalde bir şeyde Büyüklüğü de bir büyüklüğünde küçük kenarı bir 10-15 blok, 10-15 blok herhalde. Şeyde küçüklüğü dediğim işte yani uzun tarafı da falan bir 40-50 blokluk vardır herhalde. O bayağı uzun yaptım. Da 60-70 tane falan da olabilir. Bayağı bir yaptım. Üşenmedim. 2 gün 3 gün falan yaptım yani. Minecraft 2-3 gün. Normal 2-3 gün değil. Yaratıklar falan gitti geldi. Yok o oldu, yok şu oldu, yok bu oldu derken falan. Bu arada normal açtığım için çok korkuyorum. Vay seni zombi yaratık. Seni. Hayır, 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 hayır. Öldüm sandım. Vallahi çok öldüm. Vallahi kesinlikle öldüm sandım. 44 tane gelecek bakın. Ezberledim artık. Al. Ben yapayım evimi. Korkuyorum çünkü hemen. Hemen küçük bir ev olur. Tamam, bu olur. İyi. Aa, tilki mi var lan? Gördünüz mü aşağıyı? Ama tavuk falan besleriz. Öbür bölümlerde tavuk falan evcilleştiririz. Kapı için yer yapalım. Ben yapalım. O kavak kırmızısına çok az kaldı hemen. Bitirmemiz lazım. Yoksa evi basacaklar. Hemen ilk başta ölmek istemiyorum. O yüzden. Bir de ben açlıktan da öyle ölme ihtimalim var. Bu arkadaşlar size baştan söyleyeyim. Benim Aga. Hayır. Odun kalmadı. Hemen toplamam lazım. Hemen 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 hemen. Hemen hemen odun var mı? Odun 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 odun. Bismillah bismillah bismillah. Hadi odun odun odun. Beyaz odun var mı? Ne beyaz odun? İşte beyaz ağaç var mı? Şurada bir tane beyaz ağaç var. Bu beyaz ağaçtan toplayayım.
4 tane yeter. Bir de şunu da toplayayım da kapı yapayım. Şimdilik tavana ihtiyacımız yok. Aga ben salak mıyım ya? Böyle kapatacağız maalesef. Ya şaka mı yapıyorsun? Böyle bir kapattık. Ama böyle küçük bir ev yaptık. Minnacık. Şimdi böyle salıncaları koşan da azıcık falan falan çimmiş. Aşağı insan ne oldu? Çok merak ettim. Aşağı gizli geçit yapsam ne olur? Bak şu gizli geçit yapacağım mı? Bakalım aşağı bir gizli geçit yapalım. Bu ne? Yarım saat sürer. Bir troll oda. Yine kandırmak için olan oda. Gerçek bir oda yapacağım. Ben demir mi? Bir an demir sandım. Buraya şöyle bir küçük bir sandık odası alacak. Buraya aldığım ganimetleri koyacağım. Buraya da fake yapalım. Ses çıkmaması lazım. Hı.
Edeceğim. Burası aşağıya fake bir oda yapacağım. Şöyle. Burası aşağı iniyor kesin. Bir şey var sanacaklar. Ama çok az zamanım kaldı. Niyeyse bu kadar az zamanım kaldı ya. Şöyle. Buraya yakına tabela mabela yapabilirsem şey fake diye bir yazı koyacağım. Benim bir arkadaşım falan gelince onları trolleyeceğim. Çok iyi fikir lan. Tamam. Ben buraya meşale yapıp acaba kendi bir ev mi yapsam? Cidden toprağı nasıl topladım lan? Ben burayı onun olduğunu göstermek için bir tane gösterge yapmam. Gösterge yapmasam da direkt ben bir tuzak kapısı yapsam ondan harbi olur lan. Garip sesler geliyor. Biraz korkmaya başladım. Bir time set day yapacağım ben. Acayip korkmaya başladım. Ne oldu lan? Ne oldu? İzlersin. Bir dakika, creeper'lar geç çıktım, ölmüyor değil mi? Çok pis battık biz. Yok, imkanı yok. Yok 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 yok. Ne yapacağız biz? Örümcekler bizi saldırmakla saldırmıyor mu lan? Yeni bir şey keşfettim oğlum. Ne gidin? Saldırmacıklar onları saldırmıyor. Garip. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmem. Ama ben size öğreteyim dedim her ihtimale karşı. Şu koyunu öldürelim. Kaçma. Bunu toprakla düşeceğim, sen kaçamazsın. Hemen bir tane verdim ama güzel. Bana göre öncelikle saldırmaya saldırmıyor. Böyle bir özellik keşfettim. Şu odunları da toplayalım da evimize girip bence bölümü sonlandıralım çünkü bayağı uzun oldu. Çekilir misin örümcek kardeş?
Neyse, ben burada sondurayım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.